Mersin Valisi Ali İhsan Su heyelan nedeniyle kapanan Silifke-Mut Karayolu'nda incelemelerde bulundu. Vali Su beraberinde Silifke Kaymakamı Namık Kemal Nazlı ve Silifke Belediye Başkan Vekili Sadık Altınok ile birlikte bir süre önce heyelan nedeniyle kapanan yolda yürütülen çalışmalar hakkında bilgi aldı. İnceleme sonrası açıklamalarda bulunan Su, yolun en kısa sürede yeniden trafiğe açılması için ekiplerin gerekli çalışmayı yaptığını belirtti. Vali Su, heyelan nedeniyle kapanan yola alternatif olarak belediye tarafından Ekşiler Mahallesi'nde geçici bir yol açıldığını kaydetti. Mersin Yenişehir Belediyesi çevre ve insan sağlığına zarar veren havai fişeklerin kullanımını kent genelinde yasakladı. Belediye Başkanı Abdullah Özyiğit'in önerisi doğrultusunda gündeme alınan karar, Yenişehir Belediye Meclisi'nde oy birliğiyle kabul edildi. Yenişehir Belediye Meclisi'nde alınan karar Zabıta Müdürlüğü ekipleri tarafından iş yerlerine tebliğ edilmeye başlandı. Havai fişek gösterileri yapan işletmelere 5326 sayılı Kabahatler Kanunu'nun 36. maddesi gereğince 2020 yılı içinde 4043 Türk Lirası ile 20.243 lira arasında idari yaptırım uygulanacak. İnsan ve hayvan sağlığına zarar veren, su ve hava kirliliğine neden olan havai fişeklerin Yenişehir'de yasaklanmasıyla ilgili konuşan Başkan Abdullah Özyiğit, Sakarya'da yaşanan havai fişek patlamalarının ortaya çıkardığı kötü sonuçlar hala hafızamızda. Sadece birkaç dakika süren havai fişek gösterileri yaşamımızda vahim sonuçlar doğurabiliyor. İlçemizde artık havai fişeklerin çevreye ve canlılara zarar vermesine izin vermeyeceğiz. Önlemlerimizi önceden almak zorundayız, dedi. Mersin'in Erdemli ilçesinde düştüğü havalandırma boşluğunda 3 gün mahsur kalan yavru kedi itfaiye ekipleri tarafından kurtarıldı. İtfaiye ekibi yaklaşık bir saat süren operasyonla 2 aylık yavru kediyi kurtardı.
Tutuyorum.
Konuşun, konuşun, konuşun kediyle.
Görebiliyor musun?
Sadece. Heh, tamam, yavaş, sakin, hiç şey yok.
Gel yavrum gel gel
Geleyim mi?
Eline dikkat et.
gel.
Ay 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 kıyamam ben sana.
Anam anam anam. Arkadaş maşallah, Allah'ım esirgesin.
Ay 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 kıyamam kurban olayım.
Allah'ım esirgesin. Böyle senin ne işin var oralara gittin öyle?
Tamam.
Yukarıda yuvası varmış bunun.
Allah'ım yarabbim maşallah maşallah.
Yok, yuvası değil. Orada meraklılığından düşüyor bunlar.
Ay ulan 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 ulan. Ulan senin ne işin var orada ya?
İki gündür sıkıntıdan uyuyamadık ya.
Sen neye gidin mini mini yavru Allah'ın yarattı.
Vallahi stresi. Miyav miyav diye diye yüreğimi
Oy
Sebebi de bir şeymiş.
yağları eridi.
oy oy oy. Maşallah maşallah.
Ay.
Ya kaç günde de aç aç orada.
Evet.
Bir şey yediği yok bu hayvan. Sesi gelir böyle içim parçalanıyor.
Evet. Kıpırdayamıyor abi.
Miyav miyav dedik sıra. Dışarıda miyav diyene diyorum bu karnı aç. Buna bir şey de verek de sussun diye.
Evet. Birinci katın balkonuna giriyor. Şu kadar havalandırmaya kafayı sıkıştırıyor.
He.
Var halen fotoğraflar.
Allah'ın yarattığı bir hayvan. Bunlara sahip çıkmalıyız biz. Sen ne yedin oralarda? Ne içtin 2-3 gündür öyle mi? Gıdı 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 seni. Ne yedin ne içtin oralarda? O paspası ver de şuraya alayım döküldü biraz.
Bu da bir gitsin bakayım. Ha tamam gitti.
Ne? Orada içsin.
Mersin'de bir apartman dairesine düzenlenen operasyonda 425 litre sahte içki ele geçirildi. İl Emniyet Müdürlüğü ekipleri, Rusya vatandaşı RG'nin Mezitli ilçesi Deniz Mahallesi'ndeki apartman dairesinde sahte içki üretimi yaptığını tespit etti. Eve düzenlenen operasyonda şarap ve likörden oluşan 425 litre sahte içki bulundu. Gözaltına alınan Rusya vatandaşı RG ifadesinin ardından serbest bırakıldı. Mersin Valisi Ali İhsan Su, Elazığ ve Malatya depremi, pandemi dönemi ve Ramazan ayı kapsamında Kızılay'a 250.000 TL üzeri ayni ve nakdi bağış yapan hayırseverlere şükran belgesi verdi. Vali Su, Türk Kızılay'ı Mersin Şubesi organizasyonunda gerçekleştirilen törende Akdeniz Belediye Başkanı Mustafa Gültak, Çetinkaya Mağazaları Yönetim Kurulu Başkanı Ömer Çetinkaya ve Bayamtaş İthalat İhracat Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Raci Bayram'a göstermiş oldukları duyarlılıktan ve yardımlarından ötürü şükran belgesi takdim etti. Kızılay Mersin Şube Başkanı Muharrem Köse ve Kızılay gönüllülerin de katıldığı törende konuşan Vali Su, her daim veren el olma yolunda olan ve dil, din, ırk ayrımı gözetmeden çalışmalarını sürdüren Türk Kızılay'ının hiçbir karşılık beklemeden insanlara yardım eli uzattığını ifade ederek, bu yardım yolunda verdikleri katkılarından ötürü bağışçılara teşekkürlerini iletti.